Cennet et kemik olan insanın kervanıdır. Biz o kervan olmaya indik. Biz ölüleri dilleyip dinletmeye ve ruhlarını kodlattırmaya indik. Çorbayı yapmaya değil, o çorbada has olup hak tahtın kelamı olmaya indik. Bütüne hizmete indik biz buraya. Hem dünya için hem de planeti kodlayacak her şey için biz buradayız. Mü- müşteki değiliz yaşamdan. Yarın içiniz biz. Has olanlara hak olmaya ve toprağa tohum olup kült olmaya da inmedik biz. Her şey için indik. Savaşımız her şeydir ve biz hayrın hakkı olan hak tahtın tahditsizliğinde mutlak olanız. Kene, e, keneler yapışır ya yaşam sahalarındakilerin ilmine, ben buraya yapıştım. Sizinle olacağım.
Kanımı emeceksin.
Her şey, her şey, her şey ilimdir. Biz size, herkese ineriz ki bizi anlamak istemeyen anlayacak dürüme varsın diye.
Espri.
Hayatları kodluyoruz biz burada. Çobanlık yapıyor, yapıyor muyuz? Asla yapmıyoruz. Çoban çanı çalanda kodlanmış ilimde, hakkın kaleminde olur mu ki? Bana dünya planetini anlat dediklerinde saygıyla anlattım ve dedim ki bu planet hologram ötesi bir şavka vardı. Anlattım, dedim ki kükredi dünya. Vallahi kükredi. Ama kükremesi öte öte çok öte bir ilahi kürsi sahayı da kodlattı. Ve doğanın gücü mutlak kurullarla kayıtlandı. Bana süper insanlık realitesi kervanına kaynak ol demediler. O kervan herkesi kelamla dillediği için biz burada olduk. Deve kalktı dediklerinde hangi deve demedim. Her bir deve olan bu meclise geldim. Buradan kalkan her ana yönlenir ve yol alır. Tür, tüplerle taşınanlar o tüplerden artık ayrıştıklarından çağrı herkese hak tahttan yapılacaktı. Ve bu oluyor. Huzura varan hırsı aşar dediler, aklın kalemini hak eder dediler, has olan tüm insanlığı kodlar dediler. Daha ne diyecekler ki? Bastığım yer bir tek ilimse ben her andayım ya, hakkın kapısındayım ya, bana Türkiye çalışması için yaşam sahasına in dediklerinde devre devre dünyayı kodlayacak olanları da hak ederek geldim.
Analar anası, ben sevgiyim, bunu unutma. Ben sevgiyim, unutma. Senin elin, senin halikiyetin olurum. Sen yolunda kült olurum. Ol dersin oldururum. Ama bana bedenli olarak in anam. Hep bedenini bırakıp geçersin yarınlara. Bunları izliyorum. Ve o zaman ben yokluğu kodluyorum. Ama bedenli in ki mahrekte kelam olayım. Hakkın kalemi olayım, yaşayayım. Yoksa ben öz görev taşıyamam ki. Kaç bin yıl dünyayı kodladık. Kaç bin yıl yokluğu kodladık. Kaç bin yıl toprağı tohumladık da neslin en yüksek ilmini hak etmek imkanımız olmadı. Bunun içindir ki bu çalışmaya hak olup inmek istedim. Kendimi anlatamam belki ama ana kapıyım ben diyenlerleyim. Bütüne hizmetçiyim ben. Yolun sonrası da var. Orada da varım. Açın kapımı derim. Açın kapımı. Çünkü ben o kapı olarak buradayım. Eşyanın eli var. Yarını var. Yolu var. Ama ben o eşyanın ilmiyim. Bunu da artık bilin. Çökmem yarınlara. Ben öz gerçekliği kodlayanım. Barışın sırrıyım ben. Hayrın tahtındaki o tınıyım ben. Bana neslimi anlatmayın. Hepsiyim ben ama kulluğum neyken ne oldu bunu anlatın. Neden ben sevgiyi hak etmeden buraya gelmedim? Neden ben has olup toprağa tohum olup indim de sevgiyi hakikiyetle dilledim de bütüne hizmet için geldim? Anlayın ki herkes bunu anlat, anlattığımı dinletsin ve dilletsin. Çünkü süper insanlık ilmin haliki olanın tek dilidir. Ve bu dilden başka bir dil yoktur. Hak tahta tahdissizliğin ilmi olan o halikiyette. Barışan başını eğmez derler. Ama başı eğik olan var mı ki? Yoktur. Barışı kodlayan ilmin kalemidir. Hakkın kas, kasalarında onun cevheri var. Onu bulan ol der olur. Çok mutluyum burada olduğum için. Çok mutluyum. Kurtul, kurtulmaktır burada olmak. Ama kurtaran her kim varsa hakkın kalemini hak etmiş olmalıdır. Benim adım İslam'dır ama ben İslam olan diriliğin ötesiyim. Her şeyim ben.
Evre evre, evre dünya planetinde kök kayıtlamalar da yapılıyor. Nesiller boyu bunu da dilledi insanlık. Bundan ötesi de var. Yenilik. Aha ben o yeniliğin ilmiyim. Ayrılık yok ki. Yağan ışığım ben, hasatım ben, tabuları yıkanım ben ve mukta, muktasi sahasında kasiyerlerin ilminden öteyim ben. Hayatları hak edenlere geçiş yer, geçiş yerde yapıldı. Biz o yerdeki geçişle buradayız. Kervan Allah'tan Allah'a varır. Ama Allah tektir. O halde aklın sırrı olan insan Hakk'ın kalemini hak ettiğinde o, o olur ve hak sahaya varır. Kimi dil, kimi dirilik, kimi ilim olur. Yoğunluk artar, şer şarkıya dönüşür. Şavk kalemi kal, kaha olan, ke, kelam olan kali sahalarında diller yarına dönüşür. Başımı eğmedim, hep buradayım. Cevherim cennet, yolum ilimdir ve bana ıslah olan insan dediler. İşte ben o yoğunluğum. Semaya ses vermeye indim ve bütüne hizmetçilikte yaptığım sevgiyle hepinizi kucakladım. İşimiz mutluluktur.